Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Şu an gördüğünüz üzere Store Empire oyunundayız. Oha, adama bak. Labirent yapmış bildiğin. Kaybolur insan orada. Bir böyle küçücük bir tane buna ne denilir? Allah, siz istediğiniz dediğim böyle marketimsi bir şey var. Buna neden boş? Ben şunu neden oraya koymuşum sen? Build, move, hops. Sen gel köşeye, cezalısın. Şuradan elmamızı alalım. Abi iyi misin? Çalışacağım mı? Of, yine bug'a geldi. Ben bu oyunu önceden... Oha, iki tane aldım. Neyse dursun. Aa, bug'a girdi onlarda. Evet, şuradan sevdiği ben reload atıp geliyorum şu an, her şey kaydetsin. Hadi ben çık gir yapıp geliyorum. Ve Yaşar yine giremedim. Ne diyor? Same account live shut the game. Benim telefondan mı girdi bir oyun acaba? Anlamadım. Neyse, hata verdi, tekrar girmeyi deniyorum. Evet, hayırlısıyla gireceğim inşallah. Hadi abicim. Heh. La. Bir dakika olmuş. Başka ne var? Stocker koy şuraya. Elma yok muydu bende? Elmayı koymamış. Neyse, olabilir. Kızmıyorum, sakin oluyorum. <sighs> Çok salak saçma bir şey oldu bu da. Ya benim kulaklığım mikrofon çok şeyde uzak gibi geliyor bana. Çünkü yani çektiğim videoları izliyorum. Sesim çok kısık geliyor. Mikrofonu şeyini sesini yükselteceğim iyice. Yok, ben bunu almayacağım. Bir ya da bu direkt tıklayayım ya. Ne uğraşıyorum? Aa, şunu kapatınca olmuyormuş. Şuraya da bir tane kasiyer koyalım. Böyle kenarlara kuytulara koyuyorum. Evet. Buraya gelsin bir kasiyer. Hemen cücük. Workers, kasiyer gelsin buraya. Kasiyer. Gel la buraya. Ne diyor? I didn't buy anything. Neden ev ne alamadın söyle, param yok fakir. Yallah.
Ayda. Yani benim bu durumuma gelince, yani bu halime gelince inventory'e tıklayıp mesela 2, 2 yok 3'müş. 3'e tıklayıp ya da inventory açıp, evet, yine annemin telefonu çalıyor. Ne güzel. Yani böyle alıyorsun sadece mesela şu kitchenware çok iyi. 20 alıyorsunuz ama 40'a satıyorsunuz. Çok karlı. İnanın bana. Hele şükür açtı telefonu annem. Bugün açmayı planlamıyordu da. Ay, stokta 7 tane var. Ay, nasıl oluyor o iş? Ay. Bakalım arkadaşlar, bakalım bakalım. Inventory şuradan 500 olsun. Şunlar 25 tane alacağım. Aldık. Bak bak bak, çatır çutur nasıl hepsini koyuyor adamım. Ve daha 12 tane var, bu çok iyi. Şu, hadi la bir tane şeker alın. Koyayım şunu. İflas edecektim şu an durumum yani çok güzel. Yine düştüm, yine düştüm, yine düştüm. Şuradan şöyle gideyim tünelden. Yine aynı yere çıkmadık mı? Yok, farklı bir sefer. Gidelim bari otobüsün peşinden. Yetişir miyim? Geçtim bile be. Ay, o yüzden yavaşlamış. İniyorlar, tamam. Ha, otobüs turu yapmak ama pahalıya patlıyor. Böyle nasıl olmuş kıyafetlerim oyuna uygun. Bir saniye, bura benim değil mi? Ha, anladım. Buradan beni şuraya ışınladı. Anladım. Ben de diyorum ne oldu? Bakalım bakalım bakalım. Bunun tutorial'da altta ya da yukarıda bir yerlerde adam söylüyor bize ne yapmamız gerektiğini. Oradan yapabilirsiniz. Nasıl yok. 3 ne alsam şundan alayım. Eksik kalmış. Süt mü bitti? Neden söylemiyorsun? Bence söyleme. Para yok abi, para yok. Fakiriz. Paramız yok abi. Paramız yok. Lan stokta 35 tane var diyor. 25 yap şunu.
Biri burada. İkinci stoker yok. Sevlendi. Tamam. Lan. <laughs> Yak hepsini. Yeni al. Aa, o da burada kaldı. Mükemmel. Koy. Ben de diyorum o kadar birikmiş ne oldu? Atmay. Aa. Sevdim seni, geldin. Baga karşı koydun. Aferin, sevdim seni. Şunun tipine bak. Yerim lan tipini. Al süt al iç. Tamam mı oğlum? Hadi ben. Süt al iç bak. Şeker de al. Sana bir tane lollipop vereyim mi? Bak, anne tencere tabak al. Lav dinle beni. Uçtun lan resmen. Şifre bas. Yere şeker almış lan. Lag oldu değil mi? Öyle tıkla tıkla pick up işte yemyeşil oluyor. Öyle alıyorsunuz. Ben neden köşedeyim? Neden? Sen daha çok insan gelmesi için parkingi genişletmememiz, yani aslında genişletmemiz gerek ama kalabilir. Ha, store level diyor. Store options. Paint. Aa. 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 Secondary. Secondary şunlar. Bu iyi oldu. Shelf and walls. Böyle olmasın. Şöyle güzel. Açık mı? Şu mavi olmasın şuraya. Hayır, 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 hayır. Primary. Fena olmadı ya, ben beğendim. Şu an babaannemdeyiz bu arada depremden dolayı. Evliliğine giremeyenler için ve yani böyle bizim gibi başka yerlerde kalan için, yani kalanlar için çok üzülüyorum. Ne söylesem bilmiyorum. <laughs> Konuşamadım bile o derece.
Ay. Bizimle eve normal girebiliriz. Öyle kapatılmaz şey yok ama sadece neydi? Ha, kolonlarda ve çatlak mı ne var? Bir test yapılmış. Yani yapıldı daha doğrusu. Birkaç güne gelir diyorlar. Öf, şuradan düşüyorum hep. Oradan şuraya bakın böyle geçebiliyorsun ya. Shift'e basınca keşke daha da yukarı zıplasın. Bakın içinden geçiyorum. O yüzden öyle galiba. Ceiling, deco, rasyon. Öyle miydi lan o? Yalnız benim şuralara shelf almam gerek. Al tamam. Dolduracaksın orayı bebiş. Bebişikler. 200'e ilklerden. Ha, süt değil de şeker alalım ya. Hadi biraz da bir şey sat. Hadi. Yaparsın çocuk adam. Aferin. Şuraya koyayım, ne koyulacağını görsünler. Kendi. Bu ne lan? Her şeyi kırmışlar. Neden temizleyeyim ya? Gelmeyin, ayağınıza batar. Çocuklar durun. Temizlikçi. Temizlikçi yok mu? Ulan basma cama. Üstüne zıplarım ben bunu. Dönerim böyle. Şuradan save'leyeyim de. Bir kere tıklayacakmış. Store option. Geri. Challenge. Bu ne lan? La bir de görev mi var? Allah gidiyorum ben. Abi bu nasıl oyun? Bayağı kapsamlı olmuş. Ben bunu tek bölümde bitiremem. Ay parking dedim. Arkadaşlar o zaman ne yapalım? Bu oyun ya konuşamadım yine. Neden konuşamıyorsun Yağız? Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ben şimdiden söyleyeyim size. Allah, şunu silelim. Lan basmayın. Şeker, ay, cips atmışsınız yere. Yakışıyor mu lan sizi? Hop hop. Süt alalım. Oha, eridi eridi.
Şekeri buraya koyacaksın lan. Bu rengi ne? Ay, ben o zaman hızlıca bunları kasıp geleyim. Aa, level buradan atlanıyormuş. Şurada 1 2 3 diyor ya, oradan ben 2 level olmuşum. Yeni yerler açtım. Bu da 3 level için bu çok iş yapıyor. Küçük kasiyer hani ATM'ye benzer, hani başına kasiyer olmadan satıyorsunuz, ay alıyorsunuz ya. Çipada falan var, görmüşsünüzdür onlardan. Neyse ben o zaman kasmaya devam edip geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şuradan walls yok. Floors'tan. Aa, yeni araç. Bura yer açtım şöyle 2000 biriktirip kendi için yer yapacağım. Güzelmiş bak bu yerler de. Şunlar pek güzel gitmez. Şu olabilir, bu olabilir ya da bu. Şuraya koyalım. Daha duvarlar var. Aa. Tamam, ben tahta yaparım her şeyi. Şöyle tekli kapı koyacağım şuraya. Mis. Ama ilk önce yerleri, zemini yapayım. Hayır hayır hayır, ondan değil. Allah, kırdım <laughs> mikrofonu elimde. Çok pardon. Şu an kardeşim Alp'in sesi geliyorsa özür dilerim şimdiden. Çünkü yani dedim ya, babaannemler değil, salondaydı, dedem televizyon izleyecekti. O yüzden buraya geçti. Şu an o da video çekiyor. Buradan da reklam yapmış olduk. Yani ses, arkadaki sesler için özür dilerim. Uzun zamandır video gelmediği için şu an çekmek zorundayım. Yoksa ben de bu şartlarla yani çekmek istemem. Çünkü çok kötü bir video çıkabilir. Montajda yani keserim inşallah unutmazsam. Arkadaki sesleri silerim. Ya da kalır öyle, bilmiyorum. Hop. Şuradan Ben burayı dekore edip geliyorum o zaman. Ana, bizim şu stoklar azalmış. Ha, şimdi anladım. Anladım. Ha. Şu şeyi yapacağım şimdi. <clears throat> Şuraya yapacağım. Bilgisayarı yeniden başlattım. Bir sıkıntı oldu. Kaydetmemişim. O bana biraz sorun oldu. Yani sorun çıkardı. O yüzden buradayım. Durum böyle. Şerefsiz walls, wood door. Şu tarafa yapabileceğin şekilde. Tamam. Duvar kuracağım buraya kadar. Hayır, siz buraya girmeyeceksiniz. Başka ne yapacağız? Bilmiyorum. Şu an aklıma gelen bir şey yok. <clears throat> Baga mı giydin sen yine? Ya, inventory 50 ne? He, pineapple diyor. Şunlar bitince pineapple 20 10 aynı şey. Ya meyvelerin fiyatı farklı olsaydı işte o zaman değiştirecektim de aynı bitsin değiştiririz. Ortaya karışık yapamıyoruz ya. O kısmı üzüldüm. Hadi. Şuraya koy. 1 400. Şurası 300. 700. Çok masraflı olacak. 700 oldu. 700. 150 daha 850. 850 300 ekle.
850'ye 600 ekleyeceğiz. Yani bir 14.000 ediyor. Ay 14.000 diyorum, 1400. Xemanunuk tutor. Bakalım bakalım bu ne la? Güzel. Şunlar bir saçma olmuş ama. Allah, yine kırdım mikrofonu. Yani burayı beğendim böyle. O araba Robux da almış. Telefonlar. Biraz reyon sırası saçma olmuş ama tamam, çikolata reyonu. Abur cubur, Fresh Springs. Tamam. İçecek. Şu an yazamam sana bir şey. Motorlar var. Polis bey. Polis bey silah satıyor. Onlara oyuncak silahsa söyleyin bana lütfen, bilmem gerek. Bu kesinlikle oyuncak silahtır ya. Roket atar değil bu. Ama güzel olmuş, ben beğendim ya. Gitar mitar satıyor. Ay şimdi ne alaka bak mesela bu sörf tahtasının burada ne alakası var ya silahlarla, kulaklık ne alaka? Hay Allah. Burada topçikler var, topçik. Bakalım şapkalar bak hep böyle olacak, kıyafet, şapka aynı olması gerek. Beğendim. Ay, hapşurdum, hapşuracağım ama hapşıramadım. Biraz da fazla harcayalım, bir şey olmaz. Yer zemin koymadığımız için Vasil walls yok, aynacıklı hop lan çık, ben burayı inşaat ediyorum. Yok. O da değil, başlar sen çık çık. Çık. Walls bir saniye. Playing backroom'da.
Oraya girmemelerini ben nasıl sağlayacağım? Bilmiyorum aslında. Deko. Tüfen. Ya buraya dekar. Allah bitmişler şey. Hayır hayır. Ben yine ana iflasa gidiyorum. Öf, Allah'tan şeyim var. Şu pineapple'lar var. Bir gün iş yapacaksınız. Bunu biliyorum. Çuk çuk çuk. Gelin yem olun. Şimdi full inventory'den alamıyorum. Baba. 500 mü? O kadar kim alacak? Paramı basıyorlar. Bak bak. 500. Max 500 bak. 5000. Alsan dolacak zaten. 25. Şundan alacağım. Bir. Ben böyle böyle kurtuldum. Bunlar çok para veriyor. Tanesine 40 dolar. Hop. Baktı almadı. O da almadı. Ay bak bir tane aldı, şu çocuğu vereceğim. İki şey almış. Bir tane şey. Yani iki tane almış ondan. Güzel. İyi para eder. Öf. İflas edeceğim ya. Ben o zaman biraz daha para kasıp yapayım. Buranın son halini gösterip videoyu yavaştan bitiriyorum. Evet arkadaşlar, ben burayı bitirdim. Şu an şu bir bilgisayar aldım arkadaşımıza. Kahvesini falan koydum. Çalışıyor burada işte. Dakikada 14 dolara. İyi bir para. Çok iyi bir para. İşte benim yerime burada eşyaları alıyor bura. Neden böyle oldu? Ne oluyor lan? Çalışmıyor musun düzgün? Sonra para bitiyor. Dur. Bir. Destroy. Onları zemini neden yıkamıyorum? O zaman yıkmayayım.
Buraya ben böyle diyeceğim bunları. Adam koyacağım. Sürekli çatır çutur bittiğinde alacaklar. Tabii çok koymayacağım. İsraf yani bayağı paya kaybederim. Bu video böyle oldu. <laughs> Ne diyeyim? O zaman böyle bitireyim. Yani. Hatta şuraya çıkıp bitireyim. Ne güzel olur. Başaramadık abi. Daha çıkamadım abi. Neyse. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelmekte bulunuyoruz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.